Merhaba arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde hukuk okumak üzerine konuşmuştuk. Bugünkü videomuzun konusu ise hukuk fakültesini bitirdikten sonra yapabileceğimiz meslekler. Ee, gerçi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Hukuk fakültesi bitirdikten sonra avukatlık, hakimlik, savcılık, noterlik bu meslekleri seçebiliyoruz. Bunları şimdi biraz daha detaylı şekilde konuşalım. Hakimlik ve savcılık için açılan sınavlar var. Bu sınavlara giriyorsunuz. Bu yazılı sınavdan başarılı olduğunuz, e, olmanız durumunda e, bir de mülakata giriyorsunuz. Mülakatta da başarılı olursanız artık e, hakimlik ve savcılık yapmaya hak kazanıyorsunuz. Tabii bunun bir iki yıllık e, staj süresi var burada. E, bu staj süresi de tamamlandıktan sonra artık hakim ve savcı olabiliyorsunuz. Avukatlık içinse üniversiteyi bitirdikten sonra hangi ilde avukatlık yapmak istiyorsanız oranın barosuna başvuruyorsunuz. E, bu baroda bir yıllık bir stajınız var. Bu stajın ilk altı aylık dönemi adliyede yapılıyor. İkinci altı aylık dönemde ise bir avukatın yanında staj görüyorsunuz. Bu stajınızı tamamladıktan sonra artık e, törenle yemin ediyorsunuz ve ruhsatınızı alıyorsunuz. Artık avukatsınız. Bizim dönemimizde ayrıca bir avukatlık sınavı yoktu. Bu arada e, avukatlığı tercih ettiniz ve avukatlığa başladınız. İlerleyen dönemde ama memnun kalmadınız veya işte ne bileyim ısınamadınız veya farklı sebeplerden dolayı yine hakimlik ve savcılığa geçiş yapabilirsiniz. Bu böyle bir şey de mümkün. Onu da belirtmiş olayım. Noterlik için de yine avukatlık ruhsatını aldıktan sonra Adalet Bakanlığı'na bununla ilgili başvuruda bulunuyorsunuz. İşte belli bir evrak listesi var. Bunları hazırlayıp oraya başvurunuzu yapıyorsunuz ve sıraya giriyorsunuz. Fakat e, sonra da bu sıranın gelmesini bekliyorsunuz. Yani bu dönemde avukatlık yapmanızda da bir engel yok. Ama bu sırada pek kolay gelmiyor. Yani şahsen ben hiç geldiğini görmedim. Peki hakim savcılık mı yoksa avukatlık mı? Bununla ilgili o kadar fazla soru geliyor ki yani bunlardan hangisi daha iyi bir meslektir veya hangisi daha üstündür gibi çok fazla soru var. Ee, şimdi sırayla bu soruların hepsini cevaplayalım. Öncelikle şu üstünlük konusuna cevap vereyim arkadaşlar. Yani hakim olsun, savcı olsun, avukat olsun bunlar arasında aslında böyle bir üstünlük yoktur arkadaşlar. Bir kıdem yoktur. Hepsinin farklı görevleri vardır. Yani savcı iddiada bulunur, avukat savunur, hakim de karar verir. Yani bu bundan ibarettir. Dolayısıyla ve bunların hepsi de çok kıymetli mesleklerdir. Dolayısıyla bunların arasında böyle bir üstünlük gibi bir şey söz konusu değildir. Evet arkadaşlar, gelelim hangisini tercih etmeliyim noktasına. Şimdi bununla alakalı şunu söyleyebilirim. Yani bir mesleği yapmadan o mesleğin iyi veya kötü yanlarını tabii ki bilemezsiniz. Ben avukatlık mesleğiyle uğraşıyorum. Dolayısıyla bu mesleğin iyi yanlarını da sıkıntılı yanlarını da çok iyi biliyorum ama e, hakimlik ve savcılık hiç yapmadım. Dolayısıyla e, Bura, bu konuda bu kadar bilgi sahibi değilim ama e, yaşadığım tecrübelere istinaden hangisini tercih etmeliyim konusunda e, bence belli kriterler var. Yani bu kriterlere göre tercih yapabilirsiniz. Şimdi bunları konuşalım. Mesela karakter açısından baktığımızda eğer sağlamcı bir yapınız varsa bence hakimlik ve savcılık daha doğru olacaktır. Çünkü hakimlik ve savcılıkta e, maaşınızı devletten alırsınız ve maaşınız garantidir. Hani devlet güvencesi altındadır. Fakat avukatlıkta bu böyle değildir. Yani avukatlıkta bir devlet güvencesi yoktur. Bu tamamen sizin e, çabanıza, işte başka faktörlere bağlıdır. En nihayetinde e, ama bir ortada bir garanti yoktur. İlerleyen dönemlerde kazancınız hakimlik ve savcılıktan daha iyi olması muhtemeldir. Ama bunun da bir garantisi yoktur. Dolayısıyla sağlamcı yapıdaki kişilere hakimlik ve savcılığı seçmelerini öneririm. Başka bir kriter benim için sosyalliktir mesela. Yani e, eğer sosyal bir insansanız e, avukatlığı tercih edebilirsiniz. Çünkü bizim meslekte gerçekten iletişim becerileri çok fazla önemlidir. Dolayısıyla bu becerilere sahipseniz e, avukatlığı tercih edin derim. Eğer bu becerilerden yoksunsanız da hakimlik, savcılık yine daha uygun olacaktır kanaatimce. Çünkü hakim ve savcılıkta e, sosyal olmak gibi zorunluluğunuz yoktur. Hatta ne kadar az sosyal olursanız bence daha kolay olur, daha rahat mesleğinizi icra edersiniz. Dolayısıyla sosyallik de bu mesleklerin e, tercihinde önemli bir kriterdir kanımca. Başka bir kriter bence mesleklerin dinamizmi. E, avukatlık çok dinamik bir meslektir. Yani sürekli e, hareket halinde olmanız gereken bir iştir. Yani bu sürekli koşturmak anlamında söylemiyorum bunu ama e, sürekli işte bir e, duruşmalara hazırlık yaparsınız, müvekkillerle toplantı yaparsınız, e, işte ne bileyim e, adliyelere gidersiniz, duruşmalara girersiniz. Yani işiniz bitmez. Çok fazla yoğunsunuzdur ve sürekli böyle bir dinamiklik söz konusudur. Hakim ve savcılık buna göre daha durağandır e, benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Çünkü yaptıkları işler daha bellidir. Dolayısıyla dinamik arkadaşların avukatlık mesleğini tercih etmesini yine e, nacizane tavsiye ederim. Bunun dışında özgürlük konusuna da biraz değinmek lazım. Avukatlık daha özgür bir meslektir arkadaşlar. Yani avukatlıkta örnek veriyorum. Şimdi işte bana bir iş geldi. Yani yeni bir müvekkil geldi. Ben e, davaya inanmadım veya e, müvekkille, müvekkilden olumlu bir elektrik alamadım. Bu durumda e, o işi almayabilirim. Almama özgürlüğüm var. E, çok rahat bunu reddedebilirim. E, fakat hakim ve savcılıkta böyle bir şansınız yoktur arkadaşlar. Yani önünüze gelen işi e, çok çok istisnai durumlar haricinde işte ben bu dosyaya bakmak istemiyorum, bu dosya çok ağır deme gibi bir hakkınız yoktur. O anlamda e, avukatlık hakim ve savcılığa göre daha özgür bir meslektir. Bunu da vurgulayayım. En nihayetinde arkadaşlar yani hangisi daha iyi bir meslektir sorusunun bir cevabı yok. E, bu tamamen kişinin yapısına göre değişir bunun cevabı. Yani ben kendi yapıma uygun olduğu için avukatlık mesleğini seçtim ve e, çok iste, isteyerek ve severek de yapıyorum mesleğimi. Çok da memnunum bundan dolayı. E, hakim savcı olup mesleklerinden çok memnun olan arkadaşlarım da var. Dolayısıyla dediğim gibi e, E, bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişir ama en nihayetinde tekrar ediyorum, bunların hepsi çok e, kıymetli mesleklerdir. Aslında genç arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. E, üniversitede öğrenciyken yaz aylarında gidip bir hukuk bürosunda çalışsınlar. Yani hem hukuk bürosunun havasını solusunlar, hem avukatlık nasıl bir meslektir onu görsünler. E, adliyeye gide gele az çok hakimlik ve savcılık hakkında da bilgi sahibi olurlar. Dolayısıyla tercihlerini buna göre yapabilirler diye düşünüyorum. Yani en sağlıklısı aslında bu olur. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hakimlikle savcılıkla belli bir yaş var mı?
Var ama yaşı bilmiyorum yani kaç yaş olduğunu bilmiyorum. Yani var. Sen hani bu kısmı yayınla. Var mı? Var, kes orada. Yaşı bilmiyorum. Ya aslında otuz muydu, otuz beş miydi? Öyle bir şey var sanıyorum ya.
Her şeyi bilmek zorunda değilsin ki Bilal.
Tabii canım, nereden bileyim, aynen. Ben hakim savcılık yapmadım ki sonuçta. İzin verirsen devam ediyorum.
Hakimler, savcılar asosyal mi?
Yok canım, asosyal demek istemedim. Yani benim orada kastettiğim şu. Avukatlık yapıyorsanız sosyal olmak zorundasınız. Hakimlik ve savcılıkta bu şart değil, o anlamda söylüyorum. Yoksa bir hakim ve savcı tabii ki sosyal olabilir. Yani çok sosyal olan insanlar da var ama dediğim gibi avukatlıkta olmazsa olmazlardan biri belki de, o yüzden vurgulamak istedim. Kimse yanlış anlamasın lütfen.
Teşekkürler.